Adana'da deprem bölgesine yardım malzemesi taşıyan minibüs ve kamyonun çarpışması sonucu 4 kişi yaralandı. Kaza Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunun Ceyhan istikametinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Hatay'a gıda yardımı götüren Kadir Uçur idaresindeki 34 FOA 911 plakalı kamyona Bedirhan Bodur kullandığı 34 KS 4957 plakalı panelvanla arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle kamyon şarampolden 50 metre aşağı yuvarlandı. Kazayı gören vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri panelvandan ve kamyondan çıkarılan toplam 4 yaralıyı şehirdeki çeşitli hastanelere kaldırdı. Yaralıların sağlık durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Öte yandan kaza sebebiyle otoyolda kilometrelerce uzunlukta kuyruk oluştu.